Şu an saat tam üç otuz altı. Ee, teheccüd vaktinde kalkmış bulundum. Önce bir teheccüd namazımı kıldım. Şimdi güne biraz Kur'an-ı Kerim, biraz tefsir
Or in the desert, you know, the, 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 the tribe life, those people have
İnsanlar. Ve benim yengem bana bir takke örerdi. on üç tane on beş tane.
YouTube'dan aratıyorum. Sonra İngilizceye çeviriyorum. Hem İngilizce hem Türkçe çalışıyorum. Sonra bilmediğim kelimeleri şu şekilde not ediyorum. Ve yapay zekadan bu kelimelerle bir hikaye oluşturmasını istiyorum. O hikayeyi okuyup yazıp çalışıyorum. Çoğu zaman efendim Halide deldirmiş. Ne yapacağını şaşırdı artık. Biz de ergen olduk ama anamızın babamızın, babamızın bulunduğu sofrada çatal fırlatmadık. Kapıyı yüzlerine çarpmadık. Kolay mı benim hayatım? Zar zor akşama kadar yemek yetiştiriyorum. Boğazlarından sağlıklı yemekler geçsin diye kafa yoruyorum. Neymiş? Otluyormuş. Nerede hata yaptım anlamıyorum. Kaş meselesi de bardağı taşıran son damla oldu. Bülent desen tuzluk gibi masada oturuyor ve üstelik bizim masada tuzluk hiç lazım olmuyor. Bir baba olarak olmaz desene, sanki orada değil. Deve kuşu ya kendisi, kafasını ıspanağa gömünce hiçbirimizin onu görmediğini sanıyor herhalde. Saadet anne ise, Saadet anne ise maç izler gibi bir bana bir Melis'e bakıyor. Önünde de bir çekirdek kasesi eksik. Uras da öyle izledi yavrum. İnşallah ablasına örnek almaz. Ay aklıma geldikçe çıldırıyorum. Şimdi kaşını deldirse iki sene sonra pişman olacak. Bunun iş başvurusu var, sınav mülakatları var. Hiç bunları düşünmüyor. Yakında dövme diye gelir. Sonra saçımı pembeye boyatacağım der. Yemekten sonra peşinden odasına gidip ya sen kimsin yüzüme kapıyı çarpıyorsun? Annenim ben senin, haddini bil. Hem kapı öyle çarpılmaz böyle çarpılır demek ne kadar çok içimden geldi de kendimi zor tuttum. İyi ki de tuttum. Ay o akşamı düşündükçe fenalık basıyor. Ben bu piercing fikrinden Melis'i nasıl vazgeçireceğim?
İçimiz daraldı değil mi? Hadi gelin bu ilişkiyi onaralım. Peki nereden başlayalım? Bu hikayede yapılan tek doğru davranış Tuğçe Hanım'ın Melis'in peşinden gitmemesi oldu. Böyle yoğun tartışmalı kriz anlarından sonra duyguların yatışmasını beklemenin en doğru yol olduğunu artık biliyoruz. Çünkü her iki tarafın da amigdalası, beynindeki öfke, kaygı ve endişe gibi duyguları yöneten bölge o akşam fazla mesai yaptığı için yorgun düşmüş. Beyin ise aşırı stres altında verdiği kaç, savaş, don tepkilerinden savaş seçmişken bir araya gelmek, anlayış ve barış ortamı değil, tam tersi daha şiddetli bir savaşı doğuracaktı. Bu nedenle Tuğçe Hanım'ın kendine hakim olup Melis'in peşinden gitmemesi en doğru tercih oldu. Çocukların yaşadığı bu tip kriz anlarında beyin doğru mesajı almak için hazır değildir. Örneğin markette çikolata için ağlarken, ödevini yetiştirmeye çalışırken, sabah okula geç kalmışken stres altındaki beyine ders vermeye çalışmayın. Çünkü o mesaj asla yerine ulaşmaz. Öğretmek için o olayın üzerinden zaman geçmesi lazım. Ve beynin sakin olduğu bir anın seçilmesi gerekir. Fakat biz ateşe körükle gitmeyi sever, ödevine geç başlayan çocuğa zamanında başlasaydın böyle olmazdı der. Okula geç kalan çocuğa akşam yatmayı bilmezsin, sabah kalkmayı bilmezsin diye söylenir. Doğru davranıştan doğru zamanda bahsetmez, sadece çocuğu yargılarız. Oysa ki beyin öğrenmeye açıktır. Çocuğa doğru davranışı öğretilebilir. Önemli olan zamanlamadır. Örneğimize dönecek olursak, olayın üzerinden bir süre geçti. Bir süre geçtikten sonra Melis ve Tuğçe Hanım bir yürüyüşe çıktıklarında ya da beraber bir kahve molası verdiklerinde mevzu bahis piercing ve o akşam yemeğinde olan olaylar değilken konu yeniden gündeme gelebilir. Burada önemli olan suçlayıcı cümlelerden kaçınmaktır. Peki örnek bir diyalog nasıl olmalı? Birlikte yürüyüşe yapıp, birlikte yürüyüş yapıp bankta soluklandıkları bir anda, bir anı düşünelim. Ortada hiç geçen akşamın konusu yokken Tuğçe anlatmaya başlasın. Tuğçe'nin gözünden. O gün iş yerinde patronum bir konuyu yanlış anladığı için bana sert çıkış yaptı. Bu da yetmezmiş gibi işe yeni başlayan kızlar köşelerde sürekli beni çekiştiriyorlar. Bana bakıp bakıp gülüyorlar. Çok sinir oluyorum. Canım sıkkın eve gelirken o akşam hem pratik hem sağlıklı ne yiyebiliriz diye düşündüm ve aklıma ıspanak geldi. Markette durdum, ıspanak aldım ve yarım saat kasada sıra bekledim. Eve gelince üstümü bile değiştirmeden hızla ıspanağı pişirmeye koyuldum. Üstüne üstlük en sevdiğim gömleğime zeytinyağı sıçradı. Sen yemekte piercing konusunu açıp bir de yemek hakkında kötü konuşunca sinirlerine hakim olamadım. Üzgünüm.
Bakın, bu diyalogda Tuğçe Melis'i hiç suçlamıyor. Sadece kendi duygusuna odaklanarak konuşuyor. Bu demek değil ki Melis çatalı fırlatmakta, kapıyı çarpmakta haklı. Ergenlik bu tip davranışları meşru kılmaz. Ama sen kimsin suratıma kapıyı çarpıyorsun? Kapı öyle değil böyle çarpılır diyerek de doğru davranış öğretilmez. O halde diyalogumuza devam edelim. Melis, ama ben ıspanağı hiç sevmiyorum. Bunu biliyorsun. Bana gıcıklık olsun diye yapıyorsun sandım. Tuğçe, olur mu hiç? Sen benim bir tanecik kızımsın, kıymetlimsin. Sağlıklı büyümeniz için ıspanak pişirmiştim ama bir dahaki seferi farklı şekillerde yapmaya çalışırım. Peki sen farklı bir şekilde pişirdiğim ıspanağı görünce daha farklı nasıl tepki verebilirsin? Tuğçe hala kendi davranışı üzerinden konuşuyor ve Melis'in davranışını yönlendirmiyor, fark ettiniz mi? Sen de o çalı, çatalı fırlatmayacaktın demiyor. Daha farklı nasıl tepki verebilirsin diyerek sevgili kızının ergen beynini düşünmeye zorluyor. Devam edelim. Melis, tadabilirim. Mesela kıymalısını seviyorum. Börek olarak seviyorum. Hatta bir keresinde kaşarlı tavuklu yapmıştın, enfesti. Tuğçe, o kadar beğendiğini fark etmemiştim. Sen sev yeter, ben hep yaparım. Melis, teşekkür ederim. Şey anne, o gün piercing yaptırmaya izin vermediğin için o kadar kızdım ki özür dilerim. Ben de sana söylememem gereken şeyleri söyledim. Tuğçe, gel benim tatlı yavrum, bir sarılalım. Nasıl özlüyorum sana sarılmayı. Melis, şey anne, tam tamam böyle parkta herkesin içinde fazla sarılmasak. Tuğçe gülümseyerek, tamam tamam aslında piercing yaptırmak istemeni anlıyorum. Melis, nasıl ya? Bu izin verdiğin anlamına mı geliyor? Tuğçe, dur dur biraz yavaş ol. Bu istediğini anlıyorum. Çünkü ben de senin yaşındayken saçımı yeşile boyatmak istemiştim. Melis, sen, hadi canım hayatta inanmam. Tuğçe, biz de genç olduk küçük hanım. Ama anneannem cesedimi çiğnemen lazım bunun için demişti. Melis, anneannem ya. Onun gözlerini belerse bu cümleyi kuruşu gözümde canlandı. E sonra ne oldu? Tuğçe, annemin cesedi söz konusu olunca saçımı boyatmaktan vazgeçtim. Ama biliyor musun, iyi ki de vazgeçmişim. Bir arkadaşım denemişti ve saçları yanmıştı. Kıvır kıvır nasıl güzel gür saçları vardı. Kısacık kestirmek zorunda kaldı. Zaten sonra benim de gönlümden geçti. Melis, anne ya ben çok istiyorum piercing, ne olur. Tuğçe, gel seninle bir anlaşma yapalım. on sekiz yaşından sonra bu konuyu bir daha konuşalım. Bu yaşlarda bedenine yaptırdığın kalıcı izlerden pişmanlık duymanı istemiyorum. O nedenle karşı çıkıyorum. Bir arkadaşım sevgilisinin adına dövme yaptırmıştı. Sonra ayrılınca kız omuzunda kaldı mı Ayhan ismi? Melis, ne diyorsun? E sonra ne oldu? Tuğçe, şansı yaver gitti de Kayhan'la evlendi. Başına bir K harfiyle işler çözüldü. Zavallı Kayhan dövmeyi hala kendine özel sanıyor.
Melis, ha, siz de az değilmişsiniz yani anne. Ne hikayeler varmış sende. Tuğçe, biz de genç olduk yavrum. O nedenle senin kaşını deldirme isteğini anlıyorum. Çok havalı olacağını düşünüyorsun değil mi? Dikkat, tam bu noktada bağ kuruluyor. Melis, evet kesinlikle öyle düşünüyorum. Çok havalı oluyor hal, halka takınca. Tuğçe, tamam. on sekiz yaşına geldiğinde eğer hala aynı fikirde olursan beraber gideriz. Hem o zaman basket potası kadar deldirmezsin belki. Gülüşmeler. Melis, anne ya özür dilerim, sana haksızlık ettim. Tuğçe, güzel kuzum, ben de o akşam için çok üzgünüm. Fazla tepki verdim. Gülüşmeler, sarılmalar. Nasıl senaryo ama? Hocam öyle olmuyor diyorsanız deneyin. Ama önce sakinleşin. Sakın yangına körükle girmeyin. İlişkileri suçlamadan, yargılamadan, duygu odaklı konuşarak, bağ kurarak onarabileceğinizi lütfen aklınızdan çıkarmayın.